Evet, bir aydır video atmayan Noob Oyunda karşınızda. Neden video atmıyorum? Çünkü aklıma hiç video fikri gelmiyor arkadaşlar. Yapacak bir video fikri bulamıyorum. Ve gerçekten bana da çok destek gelmiyor bu konuda. Video fikri öneri konusunda çok fazla destek gelmiyor. Ve bu yüzden de görüyorsunuz abi bir ay sürmüş neredeyse benim video atmamam. Ve bu bayağı kanalımızı gerilere düşürdü demek oluyor yani. Şu an belki unutulmuş da olabiliriz YouTube piyasasında ama inşallah şöyle çok iyi bir geri dönüş yapmaya çalışıyorum. Ama yani Roblox'ta da artık gerçekten hiç güzel oyun kalmadı. Roblox'ta da çok güzel oyun kalmayınca arkadaşlar güzel videolar gelmemeye başladı. Yani bayağıdır video atmıyorum, görüyorsunuz zaten. Bayağıdır video atmama sebebim video fikrim olmaması. Bu yüzden de Discord'da böyle akşam sohbet muhabbetleri açtım. İnsanlarla konuştum, dertleştim. Ama maalesef Roblox'ta öyle artık güzel oyun kalmadı benim için. Ve yapsam da, bakın yapsam da bence yani tutmazdı yani diye düşünüyorum. Zaten arkadaşlar Roblox'ta en sevilen 3 tane oyun var. Birisi Pet Simulator X, birisi Murder Mystery, birisi de Doors arkadaşlar. Ben bunları çeke çeke yani en sonunda insan artık bu oyunları oynamaktan sıkılıyor. Bir de video fikri bulamıyorsunuz o oyun içerisinde. Bir konsept belirlemeniz lazım. Bu da biraz uzun sürüyor. Ve bazen de gerçekten zamanlarımız da az olabiliyor. O yüzden de kanala video gelmiyor arkadaşlar. Eğer arkadaşlar bu video şerefine güzel bir like sayısı gelirse geri dönüş yapmayı düşünüyorum. Çünkü bana bayağı bir destek lazım şu an. Şu an herkes, her izleyen bir like'a basarsa çok sevinirim. Like'larınızı esirgemeyin lütfen. İzleyip geçiyorsunuz. Gerçekten izleyip geçen varsa çok büyük bir ayıp ediyor. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar olsun. Gelip izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Yorumlara video fikirlerinizi yazmayı unutmayın. Ve kanala da like atın. Ve kesinlikle bildirimleri açın ki bu videolardan haberdar olun arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.